Pasta. Beş lira. Süt, değil mi? Süt de var. Süt, un. Sen koy birer tane birer.
Malumunuzda olan koronavirüs e, salgınının, Kovid on dokuz salgınının e, getirmiş olduğu e, sıkıntılarla beraber toplumumuzdaki ihtiyaç sahiplerine şu an e, kumanya paketleri hazırlayarak Avustralya içindeki bu kumanya paketlerini ulaştırıyoruz kendilerine. Bu e, kampanyada asıl amaçladığımız durum şu: devletin desteğini alamayan e, ve aynı zamanda devletin desteğinden mahrum kalanların e, yine burada öğrenci olarak gelmiş veya e, ihtiyaçlı olduğunu belirlediğimiz, ihtiyaçlı olduğunu belirlediğimiz kişilere e, bu genel gıda, temel gıdaları içeren, temel gıda maddelerini içeren belli e, paketler hazırlayarak kendilerine ulaştırmış bulunuyoruz. Bizler Müslümanlar olarak o sıkıntıları çözmemiz gerekiyor. Bu toplumdaki ihtiyaç sahiplerine el uzatmamız gerekiyor. Ve bu derneklerimizin, bu e, e, kurumlarımızın zaten amaçları bunlar.
O, o her şey hacı. Sen hacı he, listesine koy. Hacılar listesine koy.
Hasene'den geldim. Bir teşekkür ederim. Hayırlı günler. Allah'a emanet.